Funda, makyaj saç provalarını gördün mü?
Gördüm. Koreografın yaptığı son değişiklikleri de izledim.
Nasıl?
Süper.
Davetiyeler ulaştı.
Ulaştırıldı.
Halkla İlişkiler Departmanı'yla konuştun mu? Aman ha, aksiyen bir durum olmasın lütfen.
Dün toplantıdaydık. O konuda hiçbir sorun yok.
Tamam canım. Protokol düzenini de bir tekrar bir gözden geçirelim.
Olur, tamam. Her şey dört dörtlük Gümüş Hanım. Emin olun hiçbir sorun yok.
Fundacığım, bu defile benim için çok önemli. O yüzden hiç eksik istemiyorum.
Akşamki saç ve makyaj provasına da katılırsanız hiçbir eksiğimiz kalmayacak.
Ben provaya gitmeyeceğim Funda.
Neden? Sizin de prova almanız gerek. Gelinliği giymeyecek misiniz?
Fundacığım, ben gelinliği giymekten vazgeçtim. Öyle podyuma çıkıp... Yani insanların yüzüne bakamayacağım. Selam kısmını da iptal ettim.
Asla. Bu sizin şovunuz. Orada olmalı ve alkışları duymalısınız.
Yok hayatım, kararım kesin. Sen ajansı ara, gelinlik için hemen bir manken ayarlasınlar, tamam mı canım?
Peki.
Kulisi çiçeklerle donatalım. Kırmızı goncalarla.
Abi.
Tamam, notu daha sonra arayıp bildiririm. Teşekkür ederim.
Abi konuşmamız gerek.
Otur şöyle konuşalım.
Böyle iyi.
Berk, ne söyleyeceksen söyle, gerilip durma karşımda.
Her şeye ben izin verdim.
Neye izin verdin?
Kenan'a izin verdim fatura olayında. Çok kızgındım.
Sen ne dediğinin farkında mısın Berk?
Ya yalnız kalmıştım. Beni umursamayan ailem karşımdaydı. Ya Kenan yardım edeceğini söyledi, ben de ona izin verdim. Abi bir şey söylemeyecek misin? Bağırıp çağırsana. Bana yumruk atsana.
Çık odamdan. Berk, çık odamdan!
Gelinlik için ajansın önerdiği mankenler. Son kararı siz verin.
Bakayım canım. Hangisi sence?
Hiçbirisi. O gelinliği siz giymelisiniz.
Fundacığım, bu konuyu kapattık değil mi?
Hayır, bir şey çıkmayacak. Sonra çok üzüleceksiniz.
Tamam hayatım, bu olsun. Teni pembeye çok uygun, tamam mı?
Okey. Ben haber vereyim.
Tamam canım.
Bu muydu şahane planın gerizekalı? Kasım kasım kasılıp palavralar attın. Küçük beyinli. Ya 2 günde çözdüler her şeyi.
İlk kez yaptığım bir şey olsa sorardım.
Ha, daha önce de çuvalladın yani. Senin yüzünden her şey berbat oldu.
Mahvoldum ben.
Ya hiçbir şey olmaz Berk kardeş. Seni kovacak değiller ya. Sen halis mulis Şadoğlu'sun.
Kapa çeneni! Allah belanı versin.
Aa, ayıp ediyorsun ama. Sen de olur dedin. Kendi kendime yapmadım ya.
Bu kadar aptal olduğunu bilseydim sana uymazdım.
Tatlım ağaç oldum diyordum ama seni görünce beklediğime değdiğini bir kez daha anladım.
Özür dilerim aşkım. İşte son hazırlıklar. Telefonlarda susmadı.
Peki. Hadi bakalım atla arabaya. Sana şahane bir sürprizim var.
Tamam.
Bekliyorum, ne diye sormayacak mısın? Ben de yol boyunca seni yalvartırım diye düşünmüştüm.
Tamam, neymiş?
Tamam, seni daha fazla böyle görmek istemiyorum. Yani yemekte söylemeyi düşünüyordum ama fikrimi değiştirdim.
Bekletiyorsun hala.
Gözümüz aydın. Olayı çözdük.
Sahi mi söylüyorsun sen?
Evet. Artık gururla insanların yüzüne bakabilirsin. İstediğin gibi temize çıktın. Canım benim.
Ciddi söylüyorsun değil mi? Kim yapmış peki? Niye yapmış ki böyle bir şeyi? Ha? Mehmet? Belki nesi var?
Boş ver. Hadi bin de gidelim. Hadi.
Dünkü bebeğiyle işe girersen olacağı bu.
İyi akşamlar Kenan Bey.
İyi akşamlar Savaş Bey. Buyurun. Şöyle buyurun.
Yok, bir şey söyleyip çıkacağım.
Yapılacak işler varsa ben mesaiye kalırım.
Teşekkür ederiz Kenan Bey. Ama artık yardımlarınıza ihtiyacımız kalmadı. Eşyalarınızı toplayıp masanızı boşaltın lütfen. İşinize son verildi. Bu da tazminatınız. Bundan sonraki yaşamınızda başarılar dileriz.